Git gene köprüden git geliyor.
Bunları al.
Hadi bakalım buradan nereye gidecek?
Ben fabrikaya dönüyorum ya.
Abi adam gelebilir.
Ama kimse yok gibi. Gelirse de artık ne yapalım.
Kaderimizde varsa diyorsun.
Yani.
O zaman yeni çatışmalara devam ki.
Tamam tamam Mehmet abi biz buradayız.
İyi geceler abi. Görüşürüz.
Eyvallah. Oha artık lan oha. İlk hangardan da bu çıkmadı ha.
<chuckles> Gözlükle zaten görmüyorsun demiş bak Alper. <chuckles> Gözlükle zaten görmüyorsun demiş.
He? İşte görmüyorum işte problem orada onu diyorum.
İşte gözlükle de görmüyorsun demiş.
Ha kardeş gözlüklü gördüğümü gözlüksüz daha da görmüyorum yani onu öyle
<chuckles>
onu hayal et yani.
O nasıl bir döngü lan öyle?
Ben hazırım la.
Nasıl hazırsın oğlum? Daha benim işim yoktur.
Oğlum iki hangara girdim. Hatta şunu da işaretleyeyim. Alan varsa alsın. M16 bak bu işaretlediğim şey.
Son müthiş bir S12'm var.
Çok
AK kar lan hemen buldum. Oha. Aa.
yok artık. Direkt loot'u tamam lan adamın.
Ha, direkt hazırım yani. Çantam yok. Setim de iyi. Kask 3, yelek 2. Oh.
Anasını satayım burada da koca bir hiçlik
Ha bir tane daha AK var. İsteyen var mı?
var da. Ha sen buradaymışsın lan.
He.
Evet ya.
Oh.
Ya ben buraya girdim mi? Nereye girdim ben? Girdiğim yerleri hatırlamıyorum.
Ya niye alıyorsun önümden kompanımı neyimi ya?
Kompan değil, alev gizleyici o.
O muydu senden göremedim.
Bir alana gidelim artık ya.
Tatlı tatlı oynayayım bakayım demiş.
Alana mı gidelim?
Ha.
O zaman tehlikeli şeyler söyle bak.
Ya kask bulamadım ya. Oğlum bak buraya ne zaman gelsem kask çıkmıyor abi.
Bende de lan bir seviye set, bir seviye kask. Bir şey yok.
Ha.
Hacı 3 setim, kara 6x, AKM tatlı. Of.
Ne
Kurbanı patlatmamız yok mu o zaman?
Ay hey.
bu ne lan?
Kurbanı patlatalım bence.
Valla biz buranın içinden geçtik bir şey yok burada.
Aa kask buldum. Aa.
Var mı başka?
Yok ki.
Adam ayakta öldü lan.
Gözü açık gitmiş.
Bende pink var ha.
Dövüşmeyin kuzum dövüşmeyin demiş.
Değişik.
Dövüşmeden oynayın demiş.
Sıcak su torbası koydum oh demiş. Lan Zekihan oğlum aynı şey ki dedem gibisin lan. Dedem de ayağını oraya sıcak su koyuyor. Oğlum senin de yaşın kaç?
Ama çok güzel oluyor. Çok güzel olmuyor mu lan abi?
Çok güzel oluyor, çok güzel oluyor. Çok güzel.
Fişek atacağım. Bana bir güzel bir yerde fişek attır.
Abi alan oraya verir.
Bir tarih köprüden.
Şu şeye girelim bir köprü evlerine fişeği atayım. Sonra.
Orada at bence.
Ha, burada atacağım işte.
Yetişmezse.
Of şuraya at, şurada atacağız ya hadi.
Nasıl yetişmez lan? Burada atacağım işte.
Bence şeyde atarım bak, dediğim yerde atarım.
Ya burası değil bence.
Yok yok burayı burayı.
Adamlar gelsin buraya biraz bakayım.
Lan kompan alma lan. Vay ağzına vurdum.
Gel gel. Gel gel bana lazım.
Kompan atayım mı?
Ben alırım.
Lan atın lan tabi.
Ben fantazisini almıştım zaten.
Ha.
Amca dönere tövbe mi ettin? Yok ya çok... Aa!
Oy Ozan.
Ne?
Oy neydi o?
Ne? M24 mü buldunuz?
Pardon Ozan diyorum. Alper'miş bu.
Allah ben aldım M24'ü. İsteyen var mı o zaman, lazım mı sana?
Gel lan kar atayım sana onun yerine.
<laughs>
Ya ben fişeğimi bekliyorum bakalım.
Bence güzel bir anlaşma.
Sana keşke dürbünü vermeseydim diyorum şu an.
Gökyüzü şu an alanlı.
Ney lan ney?
Veriyor mu?
Drop bu tarafta güzel.
Ha?
Vermem niye?
Gözümü alıyor ya oyun.
Kar vereceğim lan.
Hayır.
Hızlı bir şekilde 900 beğeni geçer miyiz arkadaşlar? Bir 1000 beğeni yapalım yine.
Var ya. 556'lar ne yapsam ki?
Ne lan? Ne var lan burada böyle?
Abi yani bir M4 M4 tarzı bir şey var.
Yalnız kıyafetim çok güzel değil mi Ozan ya? Bayıldım. Keşke süreli olmasaydı. Efil efil bak alttan esiyor şu an.
<laughs> Eyvallah.
Bakayım.
Cümlemizden Hasan sağ ol. Lan jip geliyor köprüden, jip geliyor.
Kaç bakayım?
Hazır olun.
Gel. Dur bekle gelsin biraz. Gelsin gelsin gelsin.
Sık. Oyna oyna.
Lan nasıl bana yazmadı ya?
Solda.
Bitmedi ki daha.
Bir kişi kaldı. Bir ya da iki kişi kaldı.
Aldım ha.
Basık hava mı? Bu arada ben de mesela kapalı havayı seviyorum ama.
Tamam.
Lan!
Lan.
Adamlar gelmiş buraya. Şu evin oradalar, şuradalar.
Abo.
Ya. Hayır ya.
Ozan bir Lan. Ozan oha.
Ben açıkta kaldım ki.
Açıkta kal, çıkma.
Açıkta kaldım ki.
Aldım birini.
Eve çık, eve çık, eve çık. Dur.
Oynamamız lazım, gel. Eğimde. Hay ben bunların ya.
Lan Ozan ya.
Ozan çok açıkta kaldın ha.
Açıkta kaldım ki.
Oğlum ya.
Kötü oldu ya.
Ben diyorum lan adam gördüm orada diyecektim.
Fok yoluna gitmek bu. <laughs>
Oğlum cidden öyle lan, bedava gitti yani, bedava.
Biraz zor oldu o zaman ya.
Vay arkadaş.
Lan ağzına vurdum. Buradan AVM aldı ya.
Ne var mesela?
Ozan kurbanın üzülüyor gibi yaptığına bakma.
Evet.
Ne alakası var?
Abi ben az önce gülürken nasıl kızıyordu ama.
Gülürken.
Nasıl ya? Ha?
Nasıl yani? He?
Anlamadım ki.
<clears throat>
Tam anlamadım ama. Olsun.
Ben her zaman takım arkadaşımın yaşamasını istemişim. Hacı hepsi karşıda biliyor musun adamların ya?
Hmm.
Alayı karşıda.
Bana da öyle geliyor.
Alan buraya bir verirse var ya, ortalık karışır hacı.
Ya bir de tutuyorlardır bence ya.
Gemiden gelmeyi düşünebilirler gemiyle.
Verir mi alan? Verir bence lan buraya. Verdi. Bir şey diyeyim mi?
Gemiyle gelecekler ya.
Köprüden de gelecekler kanka.
<chuckles> Habibe Discord'a girip çıkınca Alper'e bir şeyler oluyor ya.
Ya vallahi ben anlamadım ya.
Ya buradan bir takım bence köprüyle gelecek hacı ya.
Discord'da nasıl bir bağlantı geldi? Çökerttin mi? Ne ördün? Virüs mü bulaştırdın Discord'da? Yani sebepsiz bir şey değişik kimsede olmuyor.
Alper'in eli ayağı titriyor Habibe geldikçe.
Kanka ben burada duracağım.
Ben de o zaman tam şurada durayım şöyle.
Sadece görüntü gitmiyor ha, sesim de kısılıyor.
Git lan.
Ya da şöyle de durabilirim istiyorsan.
Oğlum uzaklaşsana lan. <laughs> Ya salak adam.
Bir dakika şöyle. Ha?
<laughs> Oğlum sorunlu musun lan?
Ha?
Ha?
Böyle böyle duralım mı? Ha? Ha?
Ha? Ağzına vurdum.
Ha? Nereye bak?
Görünmüyor neden kafan kocaman.
Ha? Ha?
Benim böyle bacaklarım şu an böyle yok gibi lan. Böyle çok yorulduğunu hissediyorum kendimi. Neden öyle?
Çünkü yok kardeş.
Kanka burada aynı yerde pikliyoruz ya. Senin var ya yapacağın iş.
Ya oğlum burada adam adam yok. Hadi karşıya geçecek. Bak alan da verdi.
Ne diyorsun sen lan? Ne karşıya geç?
Ya varsa da gerçi yok lan, alan buradaymış ya.
Mal. <laughs> Karşıya niye geçelim? Bak şurada bir gemi var.
Karşıya niye geçecek
Bak şu gemiyi gördün mü? Bak işaretleyemedim.
<laughs> Metin kafanda çılgın
Bak şurada,
lan?
sorular var.
bak şurada. O gemiye bak, o gemiye bak, o gemiye bak sen.
Karşıya niye geçiyoruz lan abi? Kim dedi karşıya? Kim dedi oğlum karşıya geçecek diye? Salak mısınız anasını?
Sen orada dur. <laughs> Şey tehlikeli şeyler acaba bak sen şu an kafa biraz
Salak salak kararlar vermeyin oğlum karşıya.
Elim yanlışla buraya gitti. Dur öyle güldürme.
Ya Alper manyak.
şerbetlisin. Kanka buradan ses vermeyin yeter yani.
Karşıya geçilir mi oğlum bu şey? Niye geçecek?
Oğlum sen var ya
<laughs> Sen o dumanı çıkardın
Salak
sen
gene dumanlandın.
salak salak fikirler vermeyin lan.
cugu buguli olmuşsun hacı.
Cık.
Salak salak fikirler vermeyin. Oturun oturun yani, dur.
Heh.
Alan burada görmüyor musunuz mu?
<laughs> Ne hiç çenem mi yok?
Şuna bak ya.
Metin sen uykusuz kalmaya alışmışsın ya.
<chuckles> Alıştım oğlum ben ya.
Bak ilk günler böyle değildi.
5 saat 6 saat uykuya alıştım hacı. Mis.
Oh.
<laughs>
Tamam böyle.
Aa, o tepe.
Ağzına tüküreyim.
Bizim geldiğimiz yerden gelmiş.
Aa!
Tavamdan vurdu, tavamdan.
Tepe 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 kardeş.
Tavamdan vurdu.
Ah alan dışında kaldık.
Arabayı alacağım, hazır olun.
Ben öbür tarafa geçiyorum köprünün. Araba geldi köprüden.
Lan aşağı düştüm.
Kurban.
Tamam aldım ikisini de.
Kurban aşağı gelmen lazım.
İkisini de aldım.
Kurban.
Lan dur mal aç, ikisini de aldım diyorum lan.
Abi yavrum oğlum orada durma, gel buraya.
Mal durmayacağım, dur.
Kardeşim alanı öleceğiz.
Adam arabaya vuruyorlar ya.
Alan öleceğiz ya. Sis atayım mı?
Ben bunları alırım ya.
Nerede bunlar? Oğlum bu sis. Ha gördüm.
Aldım birini.
Güzel.
Kanka bu arada köprünün karşı tarafından bir jip geçti, haberiniz olsun. Yani jip o alınabilir mi?
Cipin durumu neydi? Bizdeki cipin durumu ne?
Ya alanda kanka bizim alana doğru gitmemiz lazım ya.
Sis attım ama bilmiyorum. Tekerini oynuyorlardı.
Alttan
Yani bir riski aldım.
kurban alttan ilerleyeceğiz böyle herhalde.
Lan sis açıldı.
Hadi bas bas gaza çabuk çabuk.
Ağzına tüküreyim.
Çabuk çabuk çabuk. Hemen gel alttan, hemen gel alttan, hemen gel alttan, hemen gel alttan.
O alan vuracak. Alana öleceğiz hadi ki.
Çabuk.
Durma lan.
Gitmiyor ki.
Nasıl gitmiyor?
Ay, az gidiyor.
Kardeş.
En sağdan gel.
Dışarıdan mı gidiyor? Alan dışından mı gidiyor?
En sağdan ya, bir şeyden geçti.
Sıkıyorlar sıkıyorlar.
Aa!
Oğlum çok fena vuruyorlar. Kanka yapacak bir şey var mı?
Galiba öleceğim.
Oo, buradan yetişemeyiz ama. Git bakalım ya, git git. Kanka son alan değil, bir tık daha sıkarız dişi.
Yani bu
Çok vurmayacak.
bir cam basarız bir yerde.
Çok vurmayacak, çok vurmayacak. Devam.
Kurşun gelmezse iyi şu
Buggy
Git kurban bu.
an.
motor var. Buggy motorla gidelim. Sol, dön sola. Daha garanti gideriz.
Aynen.
Bak, bu araba patlatır bizi. Buggy motor yapalım.
Aynen.
Buggy motor yapalım. Ben motora iniyorum. Boost basıp gideceğim, siz buggy ile gidin.
Ben de iniyorum sana.
Bagi nerede?
Sağda. Sağ sağ sağ.
Yok bug'e bilmiyorum.
Hay sizin yapacağınız işi ya. Bok adamlar ya. Kaldık burada mal gibi ya.
<laughs>
Akıllı gedek dedik, binemedik, <laughs> anasını satayım, yemediler. Hayatınızın ya.
Öleceğiz Metin, hazır mısın?
Alper. Kardeş Q'yu E'yi kullansana.
<laughs> Kullanamadık işte. Başaramadım abi. Alana nasıl gidecek hiç fikrim yok ya. En soldan gidiyorum ben ya.
En kenardan, en kenardan kanka, en kenardan.
Ya bunlar her türlü tutacaklar burayı çünkü.
Sen uzaktan gideceksin kanka, en genişten. Teşekkür ederim Esma'cığım. Sana bereket.
Lan Alper.
<laughs>
Kardeş gülme lan. Alana girer misin lütfen?
Her hareketime uy diye ses çıkıyor. Şurada bir soluklanak mı?
Oğlum çok güzel girmedik mi? Bir soluklanak bence de bir.
Canımızı bassak.
Alper devrildim.
Of.
<laughs> Canını bas.
Arkadan geldiler ya. Hoş olmadı.
Sen gelebiliyor musun?
Gelirim ben, gelirim.
Kurban geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Gel biz de buluş.
Oğlum arabaya ne zorluklarla. Bak arabaya tam bindim sis açıldı biliyor musun?
Ya da
Bir sıkıyorlar.
kurban bence buluşup beraber yan yana gitmemiz lazım.
Kanka bence direkt şu evlere.
Alper adam görürsen direkt dur ha. Bundan sıkamıyorum.
Ya adam varsa da gidek. Gidiyoruz mu?
Bundan sıkamıyorum bak.
Eve mi? Ne, hangi ev? Oğlum orayı gören bir yer yok mu ya, böyle tepeden bir yerden?
Yeşil var ya göster. Ya soldan soldan gel bak.
Lan sıkamıyorum. Bak şu önümüzdeki taşları oynasanıza. Aa yok orası alanda değil ki.
Ya taş maş gibi bir yerden tepe mepe var mı diye, o yüzden. Sanırım bu gittiğim yer tepelik kanka, gelsenize.
Lan bok herif yavaş mı gidiyorum ben önden salmak için?
Ya ben tutturamamışım hadi ya.
Gel lan buraya.
<laughs> Allah.
Tutamadım.
<laughs> Duramadım ne?
Selamun aleyküm.
Tamam şuraya dur.
Ha buraya niye
Lan.
Aleyküm selam.
dursun dur.
Bura dura.
Lan buraya dur. Burada adam vardır kesin. Şu önümüzdeki yerde adam yoksa bir şey bilmiyorum hacı.
Ben boost basıyorum hacı, bana dokunmayın.
Hatta şu sol taşlarda da adam yok.
Bu adamlar bizim oynamadı yani nasıl ölmediğimize şaşırdılar ha. <laughs> Yani çünkü manyak bir şey yaptık baya.
Aa dolu önümüz. Full çekiyor şurası. Tam tahmin ettiğim gibi.
Tabii çekecek oğlum.
Öbür taraftan camdan bakıyor adam. Ha bak geldi.
Bak şurası da alan ha. Eğer alan verirse oraya giderim ha ben.
Gideriz canım.
Bu alan eve genelde vermiyor ya bazen hani.
Ben bunları görüyorum lan, vurabilirim aslında.
Vur.
Nereye vuruyorsunuz?
Aldık biraz daha aldı bunlar. Şimdi şuradan bakacak üstten.
Ben pinkli görüyorum ha herifin düştüğünü.
Aynen.
<laughs>
Alan vermedi ağzına tüküreyim. Direkt bu evlere geçecek ya.
Evler alanda değil ki.
Aha.
Alanda orada değil, orada değil. Diğer ileri. Alan.
Ha arka taraf.
Lan HS'ydi.
Araba. Ya oğlum üzüm patladı.
Kurban.
Araba?
Oo!
Araba?
Kardeş bunlar
Elim ayağım titredi yemin ediyorum ya. Gel lan gel.
Gel gel hızlı gidelim, hızlı gidelim.
Sağdan tepeden gitmemiz lazım. Gel sağdan geç kanka. Metin buz bas düşme.
Bunlardan önce gitmek lazım hacı. Bunlar buradaysa orada en fazla bir kişi var.
alırız gibime geliyor ya. Bunları alırız gibime geliyor. İyi oynayın.
Ya bunlar kanka tepede adam da olabilir Alper.
Adamın
Tepede mi dursak?
Tepede kalsak mı lan, tepe mantıklı gibi sanki bak.
kaskını aldım ha. Adamın.
Ya duramadım.
Dur burada. Lan dursana.
Ben duramadım hacı.
Duramadı gir. <laughs> Duramadı gir hacı.
<laughs> Duramadım ne ya?
Girdik gari. Duramadı hacı.
Dönsün geri gelsin duramadıysa Allah Allah. Lan kapılar bak kendi kendine açılıyor, beni korkutuyorlar ya.
İyi ya iyi.
Bir anda bir yılana ölebiliriz, haberiniz olsun.
Kanka
Yerimiz iyi oldu bak.
Ben
burada.
Çok kötüyken iyi oldu.
arabayı bir dakika.
O çok kastı.
Araba. Araba yok ki.
Kanka buralarda adam var ya. Of.
Buggy'yi içeriye mi soksam dedim de.
Ben de gideceğim.
Bende ping var, ping var evet. Yani ping yok da hani oyunsal bir problem. Diğer oyun olmayacak bu büyük ihtimal. Mesela vuruyorum adamı, sonradan görünüyor vurduğum.
Ha gördün adamı.
Bir daha
Nerede lan?
Bug var orada ya.
piklemez o. Şurada hacı. Bak, işaret atıyorum gitmiyor anasını satayım.
Biliyorum ya. Bug var orada, bug var.
Saçma ya. Oyun ne değişik. Pingin de 50 ha.
Var var. Bayağı bug var.
Adama HS attım da. Yaramadı. Ay, ay. Araba?
Hacı var ya, ortalık karıştı bu oyun.
O birse diğerleri de 4 müydü? 3 yani.
Kanka aslında şu tepe daha güzel ya.
Mustafa abi aleykümselam lan, tepe güzel de tepede bir şey yok. Nerede duracaksın?
Ağaçlar var. Ağaçlar var.
Abi iki takım var şu anda karşımızda.
Ha gördün kurban.
Oğlum sen hangi ağaçta cover'da yaşadın şimdiye kadar da?
Biraz daha sağdan. Ya bug olmasa şurada bug var ya.
Boşa gidiyor mermiler ya, sıkmayacağım.
Aynen sen sıkma.
Alan bir kapansın bakalım ya. Ne olacak göreceğiz.
Yani şu an 4'e 3 değiliz kanka, onu bilin. Çünkü bir tanesini bitirdiğimize göre biri kesinlikle tek yani. En az tek.
Sağdaki tek gibi geldi bana sanki.
Aynen. Ya iyi de onun oraya da bir adam geçti şu an droplu.
Vurmuyor, sıkmıyor. O zaman aynı mı?
Şurada bir adam var.
Arkadaşıdır belki.
Hadisi var benden.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam vardı cümleten.
Aa.
Alan bizde kardeş.
Uf, hacı ortalık karışır. Tepeye bakıyorum ben sola. Ne olur ne olmaz diye.
Şuradan eğimden gelecekler bak. Bunun eğimden anca
Vallahi hacım.
Büyük ihtimal elimden gelecekler, evet.
oradan
Başka şansları yok.
Koydum eğimi bekliyorum. Koydum eğimi bekliyorum. Gelsinler bir bak.
Bu
Kanka sakın gaflette piklemeyelim ha. Yani alırlar.
eğimi gören bir yer yok mu peki?
Yo bekliyorum öyle ben bir şey yaptım yok.
Arkamızdan bir pusucu yılan <laughs> gelebilir mi? Başka takım. Bir tanesi şu ağaçta kanka. İşaretleyemedim lan. Ne gerek var güzel işarete? Şurada.
Solda mı? Ha, sağda.
Burada işaretlediğim yerde.
Ha.
Drop kıyafetli, haberiniz olsun.
Ağaçta mı?
Ha ağaçta.
Oha.
Soldan.
Ne?
Kurban?
Sağdan açı almış ha aşağıdan lan. Kulübe yani, kulübe yani, hemen gel.
Lan eğimden gelecek.
Kaldırsana kaldırsana.
Hemen gel. Alper geliyor eğimden, haberin olsun.
Ya açıktan koşuyorlar.
Kafanı Abi kaldırsana.
Lan tutamıyorum. Tutamıyorum.
Ha adamın canı yok ya.
Tamam Alper. Düşecek kadar pikleme.
Şuradalar.
Düşecek kadar pikleme.
Hepsi orada. Hepsi orada bak.
Bomba atabilir.
Hepsi. Alay orada. Atamaz atamaz o bombayı atamaz.
Kaskımı yedi ya.
Atıyor. Canı çok az ya herifin. Lan Meto adam şurada ağzına vurdum, oraya çıkılır mı?
Kaç.
Bomba attı. O bende nasıl bir ping var ya? Çözemedim ben bu pingi. Çok güzel.
Aha baydım. Bir sürü bomba salladım oraya doğru.
Abi çok ping var ya oyunda. Çok saçma.
Sisteler. Lan bunlara dalsak mı sisleyip ya?
Yok yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Kanka kalkıyorlar bak, bir kişi eksikler şu an.
Gerek yok, acele etme.
Aha sen de baydın.
Dur acele etme, acele etme. Çıkacak bunlar.
Kardeş. Nereye attın sen?
Sis içi. Oğlum sis çok fazla kanka, oraya girilmez yani.
Alan dışı tamam.
Ölürsün.
Bir de bunlar 4 mü kaç kişi?
Ya en az 3 kanka yani. Ya abi o diğer takım nerede abi o zaman yani?
Kanka ben şöyle bir şey yapacağım.
Alper geri duvardan pikleyelim mi?
Lütfen görme.
Bomba atabilir ya.
Kanka siz orada durun, ben buradan açıktan gelirlerse öpeceğim.
Ben soldayım o zaman. Ben iyice soldayım.
Yani bunlar beni görmedi büyük ihtimalle. Bekleyin. Bunlar beni görmedi büyük ihtimalle. Ben alandayım bu arada.
Oğlum ben o diğer adamdan şüpheliyim hacı. Nerede bu herif?
Alper sen alanda değilsin.
Ya o adamla daha önce çıkacak da dur bakalım nasıl çıkacaklar.
Orası da öyle de.
Ya bir camper ölebilirim şu anda yani var ya.
Sis attılar.
Yo. 4 kişi oğlum orası.
Abi biz bir tane evden adam bitirdik ya Meto. Pınar hoş geldin. Yeni gelenlerin hepsi hoş gelmiş.
Bunların arkadaşıydı bence.
Alper sana geldiler. Geri oynaman lazım.
Aa!
Geri oynaman lazım.
Aa!
Geri oyna. Geri oyna. Geri oyna.
Ya camper ya. Ya pusmuş ya dediğin gibi.
Birini aldım. Senin camperlığına tüküreyim ben.
Ben ağzına tüküreyim ya. Mal herif.
Pikle lan, pikle lan, pikle lan. Abi düş ama be.
Pusmuş ya. Pusmuş taşa pusmuş.
Alper kit basıyorum. Ben de bir tane aldım ama kalkacak büyük ihtimal.
Vay arkadaş ya. Lan oğlum ya. Üf.
Aa!
Bot ya.
Alper bekle.
Ya bu dışarı sıkan kim lan?
Ya of.
O işte taşta taşta arkanda. Beni bitiren şerefsiz o.
Ya bu kim ya?
Bu işte.
Ya kanka ama bu arkamızdaki kim ya?
Kurban. Bunları al. Açı verme. Sahaya açı verme.
Öldü hepsi öldü. Hepsi öldü. Hepsi öldü tamam.
Bak taş var ya orada kurban.
Senin ağzına tüküreyim ben.
Orada.
Adam ne darladı be abi ya.
Şerefsiz ya.
Camper. Ne dedim ben?
Ağzına et olsun kardeşim. Şu öndeki kulübeyi al. Onun ağzına et.
Oğlum siz bir şey at kanka ya. Bir şey yap ya.
Yok ki sesim.
Oğlum lan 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 lan.
Yat.
Aa! <laughs> Lan adam her yere sıkıyor ya.
Tamam. Tamam. Alan da tam onda anasını satayım ya.
Lan orada 3 kişiyle kapışıyoruz anasını satayım ya.
Kurban.
Ya benim bomba lazım bana biliyor musun?
Yok mu bomba?
Kanka sen oraya
Yok bombam yok.
Ben şuraya yakın öldüm. Köşeye alabiliyor musun? Alamam.
bak ağacı coverlayacaksın herhalde arkadan.
Çok manyak bir şey yapacağım dur.
Ona mı satıyorsun?
Ona sat.
Mantıklı. Mantıklı oradan ağaca geç ama hızlı yap. Ne yapıyorsun? Çünkü alan gelir darlar.
Kaskım yok ya.
Benden bomba at, ağaca geç. Bombalı orayı kanka.
Sizden geldiğini düşünüyor, size sarıyor. Tamam alandasın, alandasın hiç çıkma.
Aynen. Ama o buraya bomba at.
Bombası vardısa.
Kurban buraya bomba at.
Koşarsın. Bomba gelirse koşarsın. Ama hemen patlayabilir. O da risk.
<laughs>
Bomban hiç yok mu?
Yok.
Olsun olsa atardı ya.
Kurban bir tane daha flash at oraya dal kanka.
Zehra hoş geldin. Ya işsiz ya var ya, bildiğim fırsatçılık yaptı biliyor musun?
Flash'ın Ya hadi köpek ya. Oyun oynam.
Ya bildiğim fırsatçılık yaptı, başka bir şey yapmadı ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Flash var mı?
Senin yerin 10 numara biliyor musun kanka? Hani alan
Yerim.
Bombası yok mu?
sıfırladığı zaman o çıkacak. Sen çıkmayacaksın. Yani o ölecek senden önce.
Ve şu an sıfırlıyor.
Aynen. O şu an kenarında değil mi alanın?
Çok az. Evet.
Alanın kenarına geldi bak.
Evet evet göbeğinde benim aynen doğru.
Kurban,
Senin zamanın var mesela. O adam alan
Doğru doğru doğru.
kurban
kapandığında
Benim tek dezavantajım kaskım yok kanka.
al bu lavuğu. Bu lavuğa verme kardeş.
Ama onun da yeleği yok.
çıkmana gerek yok.
Ben iki defa yelek attım ona.
Çıkmana hiç gerek yok kanka. O adam çıkacak.
Direkt HS at kardeş ya.
Önüne gelecek adam abi. Alandan da yiyecek bir yandan.
Abi benim yeleğim de 7 canlıymış lan. <laughs> Kaskım da yok.
AK var bak. Çömele çömel kalk çömel kalk yaparak sık.
Belli olmaz. Ya onun şimdi vuruşu benim kafama gelecek kanka. Çünkü üstten vuruyor ya. Yani orada direkt haş olabilirim.
Flash'ta mı yok sende? Flash'ta mı yok?
Ya ben flash almam ki oğlum.
Bir tane alsaydın.
Bu da bekliyor, ben de bekliyorum. Tuvaletim geldi ha, ne olacak?
Benim de tuvaletim geldi vallahi.
Ne olacak şimdi yani ne oldu şimdi?
Hazır ağacın dibindeyken oraya şey.
<laughs> Köşeye.
5 minutes later.
Öldü.
Ya abi ben böyle nasıl bir win lan bu?
Vallahi.